İçinizde olanı açığa vursanız ya da gizleseniz ya'lemuhullah, Allah onu bilir. Ha. Ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. Allah sizi onunla Allah sizi hesaba çeker. Bak, içinizde olanı gizleseniz de açığa vursanız da Allah sizi onunla hesaba çeker. İçinizde olan bu. Bu içinizde tuttuğunuz, bu şeytan vesvesesi değildir. Şeytan vesvesesi içinizden geçendir. İçinizde olan başka, içinizden geçen başka. İçinizde olan nedir? Kalbinizde olan imanınızdır. Ya da şirktir, küfürdür. Birisine olan nefretiniz, kininiz, buğzunuz falandır. O içinizde olandan bir şey yaptınız, samimi misiniz, değil misiniz? Çok iyi şeyi çok kötü niyette de yapmış olabilirsiniz. Görüntüde çok güzel ama içinizde kötü niyet olduğu için onun sevabını alamazsınız, değil mi? Bazen de çok iyi niyette yaparken kötü şey de ortaya çıkar. İstediğinizi yapamayabilirsiniz. O zaman da ne olur? O zaman da bundan sorumlu olursunuz. Ama içimizden geçenden sorumlu değiliz. İçimizden geçenden sorumlu değil. İçimizde olandan sorumluyuz ama içimizden geçenden sorumlu değiliz. Yani özet olarak biz namazımızı dosdoğru kılmak için namazlarımızı vaktinde rükûsuna, secdesine dikkat ederek, özenerek kılarız. İçimize Cenab-ı Hakk'a vermek, Allah'ın huzurunda olmanın şuur içerisinde olmak çok güzel bir şeydir. Ama bunu başaramayabiliriz. Bundan dolayı da asla üzülmeyelim. Bu bir eksiklik değil. Bu normal bir durumdur. Ama siz böyle ibadetinize devam ettiğiniz sürece bir müddet sonra sizinle artık eskisi kadar ilgilenmemeye başlayacaktır şeytan. Ama gene o yönüyle eskisi kadar ilgilenmeyecek. Bakacak ki ya bu adam namazı bırakmıyor. O zaman buna bir başka taraftan gireyim. Mesela şöyle diyebilir. Namazda kararlı gördü ya seni mesela. Der ki kardeşim bak yıllardır şey yapanlar var, namaz kılanlar var. Şuna sen bir dışarıya çıktı. Yıllardır şey yapanlar var, namaz kılanlar var, hiçbirisi senin gibi kılmıyor derler.
Şunlara bir dosdoğru bir namaz kıl da bir göster bakayım namaz nasılmış derler. Falan. Ondan sonra işte bak bunlar gidip sağda solda lak lak ediyor. Sen şöyle al bir tesbihi de çek, millet bir boş vakit geçirmesin, tesbih çeksinler. Sen yolda giderken işte ağzın boş durmasın falan. Bu defa da seni ibadetle saptırmaya başlar. Yani şeytan senden ilişkini kesmez. Buradan sonuç alamayacağını bildi mi başka tarafa yönelir. Çünkü bu engebeli bir koşudur. Onun için sürekli uyanık olmak zorundayız.